Büyük bir maç olacak gibi görünüyor. Kulağa öyle geliyor. Atmosfer güzel. Aramıza yeni katılıyorsanız ilk düdük çalındı. Galatasaray Konyaspor karşı. Tehlike teşkil etmeyi başaramayan bir hücum denemesi. Gabriel Sara. Bardi. Ve müdahale geldi. Icardi. Savunmadan başarılı bir performans. Müdahale gelmeseydi işlerin nereye gideceği hiç belli olmaz.
Ben arkaya koş fırsatını değerlendirmeyi mantıklı buldum. Vazgeçmeyeceğinden de eminim.
İlkay Gündoğan.
İki tarafın da aşırı güvenli oyunu ortaya kısır bir maç çıkardı.
Şalay topu uzaklaştırdı. Şalay. Umut verici bir pozisyon olsa da hücuma devam etmeyi başaramadılar. Icardi.
Tam da beklediğim gibi kontrataklarla oyunu kazanmak isteyen bir takım.
Evet, bir anda çıkaracakları topa ol.
Hücum oyuncularının topu kovalamaya istekli, orta saha oyuncularının da hücumu ilerletmek için hazır olması lazım.
Aslında tam da bu oyunu oynayabilecek oyunculara sahipler. Guilherme. Bardi. Güzel bir pas geldi. Tehlikeli bir pas. Tam ortaya. Resmen havada durdu. Bu sefer olmadı ama alkışları duyuyoruz.
Evet, zamanlama çok iyiydi. Böyle bir top doğru hızda gelirse savunmayı mahveder.
Ve topu kaptırdı. Bardi. Umut Nayir. Kanada doğru yolluyor. Guilherme. Çok güzel fırladı. Çok az farkla.
Evet, can sıkıcı bir durum. En azından kaleyi bulur diyorduk.
İlkay Gündoğan. Can sıkıcı bir durum. Skor tabelasında henüz bir değişiklik yok. Durum hala sıfır sıfır. Derin oynuyor. Kaleci araya giriyor. Yunus Akgün. Icardi. Topu vakit kaybetmeden geri aldılar.
Kaleyi görüp şansını deniyor. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve